Düzce TSO Başkanı Erdoğan Bıyık, Antalya'da gerçekleşen YÖREX Fuarı'nı Düzceliler gözüyle değerlendirdi. Bıyık, gitmeden önce 3 aylık hazırlık yaptıklarına değinerek şöyle konuştu.
Değerli basın mensuplarımız, bildiğiniz üzere Antalya'da düzenlenen 13. YÖREX Fuarı'na hep birlikte katılım sağladık. Yaklaşık 3 ay önce YÖREX Fuarı'nın hazırlıklarına başladık. Son bir ayda da gerçekten yoğun bir hazırlık dönemini geçirdik. Ama gitmeden önce bir açıklama yapmıştık. Düzce Yörex'e damga vuracak diye. Gerçekten Düzce Yörex'e damga vurdu. Sizlerin de takip ettiği gibi Düzce'nin birlik ve beraberliği açısından 9 ilçe ve belde başkanımız, belediye başkanımız, Düzce Belediyesi Başkan Yardımcımız, İl Genel Meclis Başkanımız, Sayın Valimiz, Rektörümüz, herkes oradaydı. Bu da orada Türkiye'ye tanıtım anlamında Düzce'nin birlik ve beraberliğini hep beraber göstermiş olduk. Gerçekten çok yoğun, standlarımız çok yoğundu. Buradan götürdüğümüz müstecirlerimiz çok gerçekten iyi satışlar yaptılar. Peynircimiz, balcımız, sepetçimiz, üniversitemiz gerçekten yoğun satış işlemi yaptılar. Ayrıca Düzce Üniversitesi'ne çok teşekkür etmek istiyoruz. Çünkü bu tip fuarlarda biliyorsunuz orada çalışacak insanlar hep kiralanırlar ama sağ olsun Sayın Rektörümüz, gastronomi bölümü öğrencilerimiz orada bütün ürünlerimizin workshop'ını yaparak protokole ve standlara gelen misafirlerimize ikramlarda bulundular. Kendilerine özellikle çok teşekkür ediyorum. Özellikle bu yoğun YÖREX hazırlığında Ticaret ve Sanayi Odamızın çok kıymetli personeli çok büyük emek harcadı. Onlara çok teşekkür ediyoruz. Meclis üyelerimize, meclis başkanımıza ve ayrıca tüm yönetim kurulumuza çok teşekkür ediyoruz. Bizi tabii ki hiçbir zaman yalnız bırakmayan Sayın Valimiz, Sayın Rektörümüz katkılarıyla değer üreten, değer kazandıran Belediye Başkanımız Sayın Doktor Faruk Özlü'ye teşekkür ediyoruz. Bu fuar inşallah gelecek senelerde çok daha üzerine koyarak gidecektir diye düşünüyoruz. Sizlerin de takip ettiği gibi birçok kanal orada o kalabalığı, o birlikteliği görünce röportaj verdik. Tabii asıl olan şuydu, yöresel ürünlerimizi tanıtalım Bunun yanında Düzce'yi tüm Türkiye'ye tanıtalım. Bunun yanında turizmle alakalı yaptığımız çalışmaları orada anlatabilelim ve tüm Türkiye'den Düzce'ye misafirler getirebilmek anlamında yaptığımız bir çalışmaydı. Bunun için tabii bizi orada kırmayıp gelen çok değerli basın mensuplarına da çok teşekkür ediyoruz. Orada bizim tanıtımımıza, yaptığımız işin göstermemize büyük vesile oldular. Bütün Düzceli yerel basınımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Görsel olarak baktığımız zaman biz %80, %90 doluluktaydık. Fuarın birinci gününden itibaren ben pazar günü de mesela oradaydım. Pazar günü aslında toplanma günü olmasına rağmen baktığımız zaman gene bizim standımızda bir hareketlilik vardı. Bu tabii çok sevindirici, memnun edici. Ayrıca oraya götürdüğümüz arkadaşlarımız, stand açan, satış yapan arkadaşlarımızın da yoğun bir satış yapması bizi çok mutlu etti. Bu da tabii o standın görseliyle alakalı, o standın kalabalık olmasıyla alakalı. Çünkü insanlar ne var orada diye geldikleri zaman, o kalabalığı görüp geldikleri zaman tabii ki yöresel ürünlerimizden de alma ihtiyacı duydular. Onların da iş yapması, para kazanması da bizi ayrıca sevindirdi.